Evet değerli arkadaşlar, herkese hepinize merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomuzda daha karşınızdayız. Rüzgarlı, soğuk, bir gün öncesinden yağmurlu ve şimdi ise kapalı bir hava ve rüzgarlı. Arkadaşlar demin İstanbul Silivri'deydik. Şu anda Silivri'den geldik. Şimdi Çorlu'nun girişindeyiz. Bakın zaten Çorlu tabelasını da görüyorsunuz. Çorlu Atatürk Havalimanı'nın da zaten tabelasını görüyorsunuz. Motorla yani gayet sabah gittik. Saat on ikiye doğruydu çıktık yola. Silivri'ye gittik geldik. Emre Durdu şoförümüz. Adamda ehliyetimiz var. Ruhsatımız var. Her şeyimiz yanımızda. Polis denetimleri çoktu yolda arkadaşlar. Birkaç noktada polis denetimleri vardı. Ama biz geçtik. Sıkıntı olmadı. Silivri'yi de geride bıraktık. Şimdi buradan artık öteye dediğimiz gibi Çorlu. Peki ee, kaç paraya gittik geldik arkadaşlar? Giderken hiç benzin koymadım. Depomuz fulldü. Sadece Silivri'nin içerisinde elli lira koyduk. Ve şu anda Çorlu'ya zaten Çorlu'nun girişine kadar geldik. Depomuzda bakalım oynama var mı benzinimizde, bakalım. Kontağı bir açayım. Bakın Silivri'de koyduk. Bakın İmre yükseliyor. Bakalım iş yemiş mi yememiş mi gösterelim. Belki arkadaşlar merak eder. Azıcık altına düşmüş. Biz fullemiştik çünkü elli lira almıştık.
Evet.
Avcılar gider. Evet, bir tane de avcılar geçti. Emre Durdu. Nasıldı yolculuk?
Ey ey ya.
Soğuk muydu? Tabii Emre, ben kendi montumu verdim arkadaşlar. Şimdi bunun montunu da ben giydim. Siyah bir mont, ince.
Ben çekeyim.
Hadi şöyle çek bakayım. Dedi abi üşüyorum. Montu ben aldım. İnce, ben de üşüdüm anasını satayım. Değerli arkadaşlar, elli C C'nin farkı dediğimiz gibi taksi ehliyetiyle sürülebiliyor. Emre'de de taksi ehliyeti olduğundan kaskımız vardı. Onda kask var, bende yok yalnız. Ben de almadım yanıma. İşte motorumuz iyi yani. İyi, Allah'a şükür idare ediyoruz. Motorumuza zaten branda da aldık. Brandası da var. Daha sonra sizler için o brandayı da inşallah çekeceğim. Motorun lastik kontrollerini yapıyorum. Arka taraf iyi. Öne de bir bakayım. Ön çok iyi de arka biraz yumuşamış. Arka da iyi de. Ön daha sert de arkada sanki böyle hafif bir yumuşama var gibi. Evet arkadaşlar, Silivri'den, İstanbul Silivri'den Çorlu'ya geldik. Dediğimiz gibi tabelayı gösterdim. Daha giriş noktasındayız. Daha tabii burası görünür kısmı. Görünmeyen kısmı bu tabelanın daha ilerisine gideceğiz. Baya baya yolumuz var. O yüzden ben de dedim hazır gelmişken şöyle motoru da gösterelim.
Ee, arkadaşlar YouTube'da iş ortağımdan daha önceden ayrılmıştım yanlışlıkla. Para kazanmaya başlamıştık. Aylardır kazanamıyorduk. Tekrardan YouTube iş ortağımız bizi kabul etti. Ama bu sefer de A D S abonelik şeyi var arkadaşlar, hesabı var. Onda takıldık. İnşallah onu da çözeceğiz. Şu anda kanalımız para kazanmaya başladı ama A D S problemini çözmemiz lazım. Onu da çözersek inşallah artık biz de emeklerimizin, yani emeklerimizin karşılığını alacağız. Şurada bir dayılar var bak, şurayı göstersene şu kavuncuları. Şöyle yakın gir. Ha, giremiyorsun. Dur ben gireyim. Arkadaşlar kış ayı olmasına rağmen artık Ekim'in kaçı bugün Emre? Ekim'in on altısı ama kavuncular hala daha yol kenarında var. Şu an zaten karpuzdan ziyade ne gidiyor? Kavun. Evet, hazırlığımızı yaptık arkadaşlar. Tekrardan yola çıkacağız. Dediğimiz gibi daha önümüzde biraz yol var. Emre durdu gitsin. Ve biz de kaydı böyle bitirelim.